Durun. Ne olur durun Sadakat Hanım, yapmayın.
Alya.
Şimdiye kadar hep suçladım beni kaçtın diye.
Yapmayın.
Alo!
Şahin oğlum bak sen kendinde değilsin. Ben onun burada...
Cihan çok teşekkür ederim. Ettin ulan.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Uzak Şehir'in yeni bölümünün ikinci fragmanı tanıtımını hemen sizinle büyük bir zevkle paylaştık ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Alya artık Cihan'ın elini tuttuğunu gördük ve tutmasının ardından bakışlarını <laughs> görüyoruz arkadaşlar. Nasıl böyle masum bir bakış olduğunu görebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Yani evet. Ya elinde sonunda yavaş yavaş bir şeyler dönüyor arkadaşlar. Haliyle şu anda ben nasıl seviniyorken biliyorum ki siz de benim gibi o şekilde seviniyorsunuz arkadaşlar. Haliyle insanlar böyle takip ettiği bir dizide böyle gelişmeler olunca insan ister istemez sevindiğini biliyor muyuz? Biliyoruz. Arkadaşlar hadi siz de benim gibi böyle seviniyorsanız ve bu diziyi benim gibi seviyorsanız sizler de yorumlara ve kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar ya. Bir hani bu dizinin takipçisi için rica ediyorum ki kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.